Aa!
<laughs>
Burnunu karıştırma.
Cookie zamanı. Anam çocuğum.
O ne demek ki anlam çocuğum ne?
Oh, mis gibi gözüküyor.
Coronavirus.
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 Şunun içine biraz antiseptik mi ilave etsek?
Yetkili mi?
O neden bu?
I don't know, flower galiba.
Flower. Ay, kaplan.
Ha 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 ha.
<coughs> Aha korona. Merhaba, bugün evde kaldığımız üçüncü gün. İlk iki günü atlattıktan sonra üçüncü gün ne yapacağız diye düşünmeye başlıyor insan. Şu an ben yine güne biraz geç başladığım için aslında günün yarısı bitti. Ben biraz o yüzden avantajlıyım ama arkada Begüm yılmış bir şekilde iki çocukla <laughs> evde uğraşmaktan dolayı. Yukarıda Aslan arkadaşıyla oyun oynuyor. Kaplan da biraz dinleniyor. Bugün için yine hep beraber eğlenebileceğimiz bir şeyler bulma sitesindeyim. Bakalım bugün neler yapacağız. Bu.
Oh.
Günaydın.
Bu ne yapıyor burada? Bu ne kapi?
Evet, orada.
Niye almış? Kumbarı.
Bu kendi mi geldi buraya?
<laughs> Kaplan, hangi hapishaneden kaçtın?
Baba bu.
Bugün seninle bot oyunu oynayalım mı?
Yeah.
Aa!
<laughs>
Hemen keyfin yerine geldi bot oyunumuzu izle. Aa! Burnunu karıştırma. Biz Kaplan'la bot oyunu oynayacağız. Hani bot oynayacaktık?
Hayır, bu çok güzel, onun yaşı için bu.
Şuralara bak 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 bak.
Çok güzel bacakların, biliyor musun?
Yeah.
Yeah, evet biliyorum bildiğini.
Yeah.
Bu.
<laughs> Gel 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 oynayalım ya, gel. Basketbol mu oynayalım?
Yeah.
Tamam. Hangi takımsın? Cimbom?
Yeah.
Ben hangi takım olayım?
Baba bak.
Oğlum böyle random atıyorsun, bir gün bir yer kırılacak. Topu getir o zaman, hadi başlayalım. Ne yapacağız aslan?
Cookie zamanı.
E sen hazırlamışsın zaten her şeyi. Aa, döktü hadi. <laughs> Önlüğü nerede aslanın?
Anam çocuğum.
O ne demek ki anam çocuğum ne? Yani zaten malzemenin yarısını hazırlamışsınız. Bunları karıştıracak mıyız?
Karıştırılacak, un kavrulacak. Eldivenle mi karıştıracaksın, elinle mi karıştıracaksın aslında?
Eldiven tabii ki de.
Getir.
Tabii ki de mi? Elinle mi yapacaksın?
Hı-hı. Oo, mis gibi gözüküyor. Kamera, evime bak. Evime bak, içine girecek birazdan.
<laughs>
Canım yemek istiyor.
Yemek mi istiyorsun?
Hı-hı. Böyle.
Şurayı biraz daha fazla yap ha. Bak iyice karıştır şunları. Karıştır karıştır karıştır. Nasıl olacak bu iş ya? Lan elimi yaptın hep.
Aha, bak ne geldi.
Evet. Hadi minik şef, üşenme, oyalanma. Dur. Sen o eldiveni bana ver.
Koyun bu.
Sen bana izin ver şimdi. Şu an Aslan'dan eldiveni ödünç aldım.
İyi ben.
Niye eldiven taktın?
Ne bileyim, aslan taktı diye. Coronavirus.
Esma'ya gibi. Sen de söylesene. Coronavirus desene bir.
Ay virus diye.
Bir kere de ya.
<laughs> Coronavirus.
Jenny ile dört yıl geçirdin yani.
Güzel söyledi ama.
Bir kez daha coronavirus.
Coronavirus.
İnsan bunların yapılışını böyle görünce çok yiyesi gelmiyor yani. Full un yiyoruz. Baksana hale bak. Canan Karatay ne diyor?
İyi
Un yemeyin diyor. Nişasta yemeyin diyor.
Canan Karatay'a bakarsan virüsten tuzla korunuruz diyor.
Evet. Şunun içine biraz antiseptik mi ilave etsek?
Yetti mi?
<laughs> O değil de Doğuş yanında hiçbir çocuk yok gördüğün gibi. Gene çocuk, çocuk, çocuklar gene iPad'e gitti.
Ya evet ya. Aslan. Evet. Yine yalnız başıma kaldım. Çocuk aktivitesi olsun dedik. Aslan. Şşt, hop. Vallahi gelmiyorlar ya. Ama bak güzel oldu bayağı. Şöyle çiğ köfte gibi yapayım mı?
Ha, böyle iyi.
Hazır. Ne yapacağız bunu şimdi?
Kalıplarla şekil vereceğiz.
Kalıplar nerede?
Tamam çocuk versin istersen şey kalıp.
Evet çocuk buraya gel.
Ben sucuk değilim, ben çocukum.
Gel buraya çocuk. Ya.
Hayır, ben sucukum.
Ya gel buraya sucuk.
Ben patatesim.
Ya patates gel buraya bir. Allah Allah.
Yani yeter.
Hakikaten ya bu çocuk espri anlayışını kimden aldı be? Çocuk diyorum sucuk diyor. Sucuk diyorum patatesim diyor. Patatesim diyorum bir şeyler kurabiyeyim diyor. Tamam bekleyelim o zaman. Burada hamur dinlensin. Zaten önceki videolarımızdan öğrendiğimiz bir şey. Hamurun dinlenmesi lazım. Hamurumuz dinlensin.
Cookie ama bu dinlenmesine gerek yok ki. Yap boş ver ya.
Ya olmaz öyle şey. Çocuk! Sucuk!
Eşeksin lan ben eşek.
Buraya gel. <laughs> Ben şimdi onu zorla getireceğim buraya bir dakika.
Eşeksin lan.
Bur buraya gel.
Eşeksin.
Buraya gel. Gel buraya. E- elim çikolatalı. Buraya gel. Geç mutfağa. Geç mutfağa. Cookie yapıyoruz. Geç mutfağa. Mutfağa. Hadi. Mutfağa.
Ben olsa sana karşı basketbol.
Tamam. Gel şu kal...
Olsa.
Aa, çıldıracağım ya Rabbim. Şu cookie'leri bir kalıbın içine koyamadık. Elim kaldı böyle. Oğlum hadi.
Ben halledeceğim.
Nasıl halledeceğim? Evet. Begüm mama in charge. Hadi bakalım. Begüm sinirlendi. Şu an iş ciddi. Begüm çözüyor olayı şimdi bak. Aslan on saniye burada. <laughs> Aha yukarı çıktı. O zaman Aslan cookie yemiyor. Ben yapıyorum. Sorun yok. Ben olsam Begüm'ü karşıma almazdım çocuğu. Esma da gülüyor. Ve üçüncü gün evde sinirler gerilmeye başladı. <laughs> Tamam biz yapalım, boş ver. Bir tane de ben yapabilir miyim?
Christmas'ta değiliz ama neyse.
<laughs> Aha bunu da aldım.
Tamam.
Bana ne yapacaksın Aslan? Yapacak mı bana?
Aslan seninle konuşmuyor. <laughs> Annenin tavşanlı fotoğrafını biliyor musun sen? Bunu göstermem <laughs> lazım bir tane. Çocuğun annesi hakkında bilmesi gereken bir gerçek bu. Google'a giriyorsun. Begüm Yücel yazıyorsun. Tamam mı? Bak çıkan fotoğrafa bak şimdi. Begüm bayağı yeni fotoğraflarım var. Ha buldum. Bak annenin tavşanı.
<laughs> Gülsen oğlum. Çocuk sana protesto ediyor, sana gülmüyor bile.
Bakayım.
Bu kalbi buradan alayım mı? Begüm bu sana. Nasıl?
Bana olsun mu aslana?
Evet.
Aa, barıştınız yani. Bu neydi oğlum böyle bir şey? Ah, kafası koptu. <laughs> Lan bir daha yaparız ya. Birleştireyim kafasını şurada. Bir eldiven daha var mı ya? Bak ne yapacağım sana, bekle. Bana bir alan lazım ama burası çok dar. Burada çalışamam ben.
K da yap.
Bu hangi harf?
Ama bak.
Tamam, ben A harfi yaptım buraya aslanım.
B zannetti aslan.
Ben istiyorum.
Tamam, bu senin, sen yiyeceksin bunu. Bir tane de B harfi yapalım mı Begüm'e?
K yap K.
K mı yapalım?
Kaplan şey yapı.
A, K, K. Ben yapacağım ya.
Tamam, ah. Ah. Tam oldu o.
Yok. Bak. Sesi yapılmıyor ki. Bunu böyle sokuyorsun.
<laughs> Sokuyorsun, ne oldu? <laughs> K harfi mi K harfi mi? K diye bir harf yok.
Artık hayır, artık okumaları öyle.
K mi K mı? Tamam, okey.
A mesela B değil.
Şöyle mi alfabe yani? A, P, Ç.
Okurken öyle okuyorsun evet.
Ne yapayım sana?
B.
Patlamaz.
B yok, B yapma. Onu yemesi zor.
Bir insan ne kadar egoist ya. İnsan kocamın ismi D harfi olsun falan der.
Kedi yap.
Ne? Kedi mi?
Var mı kedi şekli?
Disco, come here. Ne yapayım? Kaldı elimde.
Öyle kalsın.
Top şeklinde. Oğuzhan'ın O'sunu yapalım o zaman. İşte Oğuzhan'ın O'su. <laughs> Kaplan, come here. Işık.
Hoppa.
Sen at at.
Heart heart.
D.
Three.
Three.
Mama no mama.
Ah, bak Jingle Bells bu.
Oh neden no?
I don't know, flower galiba.
Flower. Ay, kaplan. Bir tane böyle kocaman cookie mi yapsak?
Hayır.
Niye ya?
Ya sonra onu yemesi falan zor oluyor Doğuş. Macera arama, normal cookie yap işte.
Yapalım mı bunu?
Yes.
Bir tane.
Ah!
Aa, oldu.
Oh, wow.
Büyük o.
This oh.
Ya kaplan.
<laughs> Ne yaptın öyle? Ya çekti koca kafanı.
Aa! Begüm, bu, bu işin sonu yok. Bu çocuğu bu tezgaha indirmemiz lazım.
İnşallah.
Wow.
Wow. Koyuyorum fırına. Okey?
Git de git.
Oh,
Okey.
Bitti mi?
B D.
Gelecek mi?
Yes.
Oo!
Me,
Big up. Tavana mı değeceksin? Değiyor mu?
Hadi değdi.
Hadi basket oyun. Baba bu, bunu en yüksek, Oğuzhan'ın zıpladığı yükseğe koy.
Siz ikiniz misiniz?
Evet.
Evet, biz ikimiziz.
Vay be.
Hava tuşu basmıyor.
Bir, iki.
Mama çekil.
Pas
Evet ben sayılmaz, ben vardım.
Çekil.
Pas versene oğlum Ozan'a. Aha attı. Bir dakika, burada soğan yanacak.
İki üç.
İki elimde iki marifet. Tam ideal kocayım. Hem çocuklarımla oyun oynuyorum hem soğan pişirip yemek yapıyorum.
Bu oldu beklemiyorum.
Basket. Şimdi maçımız bitti. Birazdan bir şeyler yiyeceğim. iki üç gündür sürekli hamur yediğim için Esma'dan rica ettim bu sefer. Ispanak yapıyoruz. İşe yarar mı yaramaz mı bilmiyorum ama artık hamur yemekten içim dışıma çıktı. Çünkü insan zaten psikolojisi alt üst. Bir de devamlı karbonhidrat, karbonhidrat şişeceğiz burada. Ondan sonra spor salonları rekor kıracak. Muhtemelen iki üç ay sonra evden çıkan herkes spor yapmaya başlayacak. Bana öyle geliyor. Şimdi ıspanağımı yiyeceğim. Bu arada akşam yine partimiz var. Aslan partiye gelecek misin?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Ne çalacaksın?
Bunu çalacağım. Davul çalacağım.
Oğlum davul nasıl çalacaksın? Biz D J seti partisi yapıyoruz.
Ha, ben davul çalacağım böyle.
<laughs> Çocuk Ramazan davulcusu oldu. Ramazan'a daha iki ay var. Pişti mi?
Pişti, hazır.
Kaplan kokiler pişti.
Ya
Oo. Aa, çok sıcak. Çok sıcak cookie. Bekle soğutayım ben.
Çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak.
Hello.
Üfle.
At.
Hot. Şimdi el yıkama session. Herkes tuvalete gidiyor. Ellerimizi yıkayalım hadi gelin. Işığı açsana oğlum.
Oğlum sensin.
Aslan.
Dua.
Hadi yıka ellerini.
Aslan nasıl yenildik, nasıl yenildik ama çak.
Biz kazandık.
<laughs> Hadi yıka ellerini.
Hayır, ikinci şansta ama.
Yaşasın ördek en büyük sucuk. Başka sucuk yok.
Göster nasıl yıkadığını bir daha aslan.
Ee.
Hadi gel şimdi elimize kolonyalarımızı da sıkalım. Gel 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 gel.
Aslan koronavirüsüne karşı önlem.
Getirin ellerinizi.
Ay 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 ay.
Getir ellerini. Getir elini.
Koronavirüsüne karşı yeni önlem.
Sık. Eller yıkandı, kaplanın karnı acıkmış. Ne yiyorsun?
Tam onları koymayacağım. Hı hı. Dur dikkat et düşme.
Neyi ayırıyor makarnada?
Tavuğu.
Tavuğu. Oğlum tavuk yenmez mi?
I look big.
Hı hı. Bunları da şöyle koyalım. Kaçtı içine. Naughty.
No, G.
Masaya mı koyacaksın? Gel koy bakalım şuraya. Sen mi koyacaksın?
Baba, aslan, aslan, aslan oldu.
Bu da aslanın mı? Tamam. Hangisine sen oturacaksın?
Bunu
Tamam hadi geç otur. Oh.
Ah, let's do it.
What happened? It's too hot.
Yeah.
O kadar geç yaptım.
Üflesene.
Şu an gözlerim nasıl yorgun.
Blow blow blow.
Gelince kalktı.
Ama yani kalkmak zorunda.
Is it okay?
Yeah.
Yeah. Dur, dur, dur. Seni çok seviyorum biliyor musun? Sen de beni seviyor musun?
Yep. Oh. Mama, Baba, Body.
En çok beni mi seviyorsun, annemi mi seviyorsun?
Numdovi.
Zoe'yi mi en çok seviyorsun?
Yeah.
Ama Zoe yok şu anda. Ben ve annen var. Hangimizi daha çok seviyorsun?
Aslan.
Aslan. <laughs>
Ha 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 ha.
Dünya saatiyle ne yapıyoruz şu an?
Ha, bir şey ayarlamaya çalışıyorum.
Neyi ayarlıyorsun?
Kadınla görüşme ayarlayacağım.
Konu ne?
Gizli.
Coronavirus mı? Bu arada Begüm yoğurt çorbasını çok sever.
Evet.
Vakit geçmiyor. Şaka maka. Birinci gün futbol oynamaya çıktık. Dün hiç dışarı çıkmadım. Sıfır. Bugün de sıfır. Let's wash our hands.
Git baba.
Go. Go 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 go.
I look.
Aferin. Aralarında. Lan aferin bir kaplan. Ayağa kayıyordu. Popon açılmış. Aydan.
Baba, a bit more old bunu.
Oğlum ağzını yıkamamışsın. Hayır o da silme. <laughs>
Bitti.
Aa!
<laughs>
<laughs>
Open Baba.
Here.
This way, this way.
This way.
Yes, this way.
This way. <laughs> This way. This way. This way.
This way, Baba.
<laughs> Are you ready?
Yes.
Oh, and your new tattoo.
A book. Wow.
Challenge'tı. Kabul ediyorum. Instagram'da Team Doğuş Çabakçor diye bir grup var ve bu grubu bizim adminimiz yani çabakçor nokta J P G yönetiyor ve aynı zamanda bütün haberleşmeleri, işte grup içi buluşmaları vesaire biz buradan yürütüyoruz. Merak ettim kim ne yapıyor diye bir House Party app'inde grup kurmuşlar. Orada bir video chat yapacağız şimdi. Bakalım grup ne yapıyor? Karantina ya da evde kal günleri nasıl geçiyor? Bunu merak ettim. Şimdi gruba katılıyorum. Evet. Selam. Ne yapıyorsunuz?
Hepimiz gözüküyor muyuz?
Valla bir, iki, üç, dört, beş, altı benim haricim. yedi kişi var, bir kişi ikili. Nasıl gidiyor evde kal günleriniz merak ettim.
Kötü. Çok sıkıcı, berbat, berbat.
Niye?
Çok sıkıcı çünkü.
Niye? Biz çok eğleniyoruz evde.
Bütün gün dizi izliyoruz.
<laughs> Akşam için istek şarkılarınızı Instagram'daki son postun altına bekliyorum.
Hemen bilgisayardan girip yazıyorum.
<coughs> Aha korona. <coughs> Ah, öleceğim galiba. Aa. O zaman görüşürüz. Herkes kendine dikkat etsin. Koronadan korunsun. Olur mu? Etrafınıza da söyleyin.
Ne?
Hayır. Hadi görüşürüz. Kaplanla ilgilenmem lazım. <laughs> Bay bay. Sen ne yapıyorsun? E, yıkandın mı Begüm bunlar? Elma yiyor.
<laughs>
Yıkanmamış ki bunlar oğlum. Çıkar. Yeme. Çıkar çıkar çıkar. Bunlar yıkanmamış. Muz mu istiyorsun, elma mı?
Moss.
Muz. Açamıyorum tek elle bunu. Hold it, hold it.
No, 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 no.
Aa!
Kaplan hadi.
Hadi kaplan.
Mommy, Baba.
Hadi bak Dido senin odanda uyumuş yatağında, gel bakalım.
Nerede uyuyacaksın bu gece?
In Mama room.
Hayda. Yine beraber yatıyoruz.
I No, no.
One minute. One.
Tam five minutes.
Okay, five minutes.
Hadi yukarı.
Kapiko.
Ba, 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 ba.
Kapiko. Doğuş desene bir kere.
Da, ba. Nana, go.
Night night kaplan.
İyi geceler. Asla. İyi geceler. Yarın görüşürüz. Ve bir çocuğu daha uykuya yolladık. Artık geriye kalan parti. <laughs> Bakıyor. Ve artık günün son aktivitesine geldik. Çocuklar yattı. Begüm içeride oturuyor. Dün yaptığımız canlı yayın Instagram partisinin bugün ikincisini yapacağız. Mutfakta normalde bu cihazlar durmuyor tabii ki. Ben şimdi bunları takmaya başladım ama o sırada kamerayı açmayı unutmuşum. Bunları bağlayacağım ama on dakika içinde yayını açmam lazım. Çünkü saat sekizi hatta yedi dakika kalmış. Her şey hazır. Cihazlar hazır. Bilgisayar hazır. Hoparlörümüz hazır. Düne göre bir ufak bir farklılık var. Hoparlörün yönünü kendime çevirdim. Çünkü yayında zaten her şartta müzik ses gidiyor ama ben bazen duyamıyorum çocukları çok rahatsız etmemek için. Bunu kendime doğru çevirdim farklı bir şey olarak. Şu an saat yirmi yirmi yedi. beş dakika sonra yayını başlatacağım. Şu an her şey tamam. Sadece kulaklığımı almam lazım. Kulaklığı da bulduk mu yayına başlayabiliriz.
Üzülme, hayat sevenlerin yanındadır, unutma. Yak bütün fotoğrafları.
Ve bu akşamın yayını da bitirdim gerçekten. Güzel bir canlı yayın oldu. Bayağı bir katılım oldu. Aynı zamanda ben de kafama göre sevdiğim parçaları çaldım ve muhtemelen, yani öyle gözüküyor ki bu iş devam edecek. Çünkü sizden aldığım reaksiyonlar çok hoşuma gitti. Benim de moral ve motivasyonumu yukarı taşıyor. Artık bugünü bence kapatabiliriz. Begüm, kapatalım mı bugünü? Begüm geliyor. Videoyu kapatmak için Sayın Begüm'ü yanımıza alıyoruz. Oley!
on dört gün çekecek misin bunu gerçekten?
Evet de oradan mı kapatacağım? Gelsene yanıma. Begüm yakında beni kesecek, kesecek. Üçüncü gün değerlendirmeni alabilir miyiz?
Bence evde olmak sıkıntı değil. Ben zaten evde olmayı, yaşamayı seven bir insanım. Sıkıntı bence belirsizlik, stres, artan sayılar, konuşulan rakamlar.
Ve evde ve evde her öksürük, her bir sıcak basması, her bir bilmem ne ağrısı bizi biraz strese sokuyor.
Yoksa evde olmak bence sıkıntı değil. Ve şeyi de eklemek istiyorum. Sonuçta biz şanslı kesimiz, evde oturuyoruz. Dışarıda çalışmak zorunda olan insanlar var. İşte doktorlar, sağlık çalışanları var. Onlar bence şu an en zor durumdalar. Çocuğu olan sağlık çalışanları var. Böyle uzayıp gidiyor. O yüzden hani böyle nankörlük de yapmak istemiyorum, evde sıkılıyoruz diye.
İşte aslında o yüzden burada önemli olan şey, kendinizi düşünmüyorsanız diğer insanları düşünün lütfen. Sevdiklerinizi düşünün. Çünkü aslında dünyada herkes birbirine bağlantılı. Yani kapıdan adım attığın an başka insanlarla bağlantılı hale geliyorsunuz. Size bir şey olmasa bile onlara bir şey olmasına sebep olabilirsiniz. Oradan bu zıplaya zıplaya zincir reaksiyonla bütün ülke maalesef hasta olabilir. O yüzden lütfen evinizde kalın. Bol bol elinizi yıkayın. Sevdiklerinizle, karınızla, kocanızla, sevgilinizle, çocuğunuzla, PlayStation'ınızla, Netflix falan izleyin.
Film izleyin.
Kurabiye yapın. Biz bu videolara devam edeceğiz. Birbirimizi yemezsek eğer.
Her günde olma <laughs> yapmayız herhalde.
Ben yapacağım. Moral motivasyon sağlıyor hem bana hem de bizi izleyenlere. Bugünü böyle kapatıyoruz. Bu arada ilk gün sormuştum bu videolar her gün mü olsun diye. yüzde doksan dokuzu her gün demiş. Bunu tekrardan soruyorum. Bu üçüncü video. Sıkıldınız mı, sıkılmadınız mı? Eğer sıkıldıysanız lütfen bize de söyleyin. Biz de bunu her gün yapmayabiliriz ama bence her gün yapalım yine de.
Bence yapmayalım.
Yapalım ya. Niye yapmayalım?
Ne bileyim, her güne gerek yok. Haftada üç diyelim.
Ellerinizi yıkayın. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz.
Bay bay.
Niye insanları her gün yapmıyorsun diyorsun ya?
Çünkü her gün video çekmek istemiyorum.